Merhaba sevgili Minik Kulaklar dinleyicileri. Nasılsınız bakalım bugün? Umarım herkes pırıl pırıl bir gün geçiriyordur. Ben de çok iyiyim çünkü bugün sizlerle birlikte başımızı kaldırıp gökyüzüne doğru kocaman, rengarenk ve capcanlı bir yolculuğa çıkacağız. Gökyüzü dedik, acaba orada ne kadar çok harika şey var? Hiç merak ettiniz mi? Bazen masmavi bir çarşaf gibi, bazen bembeyaz pofuduk bulutlarla dolu, bazen de yıldızlarla ışıl ışıl. Gelin bu sihirli dünyanın kapılarını aralayalım ve gökyüzünde neler varmış, her birinin bize anlatmak istediği neymiş hep birlikte keşfedelim. Hazır mısınız? Harika! Öyleyse sıkı tutunun, Minik Kulaklar gökyüzü macerası başlıyor. Önce kocaman, sapsarı, sıcacık ve pırıl pırıl parlayan bir topa bakalım mı? Evet, bildiniz. O bizim dünyamızı her gün ısıtan, aydınlatan kocaman dostumuz Güneş. Güneş her sabah uyanır uyanmaz bize günaydın der gibi gülümser ve etrafı aydınlatır. O olmasaydı her yer karanlık olurdu ve hava çok soğuk olurdu. Tıpkı kışın buz gibi olması gibi. Güneş sadece bizi ısıtmakla kalmaz. Bitkilerin büyümesine, rengarenk çiçeklerin açmasına, tatlı meyvelerin olgunlaşmasına da yardım eder. Tıpkı evinizdeki en büyük ve en parlak lamba gibi tüm dünyayı neşeyle aydınlatır. Güneş olmasaydı hayatımız nasıl olurdu acaba? Çiçekler solardı, hayvanlar üşürdü, biz de oyun oynayamazdık. Ama neyse ki o hep orada ve bize enerji veriyor, gülümsüyor. Peki, gökyüzünde bazen pamuk gibi bembeyaz, bazen de gri gri pofuduk bulutlar görürüz, değil mi? Bulutlar gökyüzünün en oyuncu sakinleridir. Bazen kocaman bir koyun sürüsü gibi yavaş yavaş gezinirler. Bazen de hızla koşarak şekilden şekile girerler. Bir bakarız dev bir tavşan olmuş, bir bakarız kocaman bir balina, hatta belki de annemizin yeni pişirdiği puf böreği. Hiç bulutlara bakıp onlara isim verdiniz mi? Mesela şu bulut bir kuzu gibi dediniz mi? Bulutlar gökyüzündeki minik minik su damlacıklarından oluşur ve bazen o kadar çok su toplarlar ki ağırlaşırlar ve bize şıpır şıpır serin serin yağmur olarak geri verirler. Tıpkı bizim çok su içip tuvalete gitmemiz gibi. Yağmur yağınca çiçekler sulanır, toprak mis gibi kokar. Her yer pırıl pırıl yıkanır. Ne kadar da önemli görevleri var, değil mi? Güneş batınca gökyüzü yavaş yavaş lacivert bir pelerin giyer ve işte o zaman başka bir arkadaşımız çıkar sahneye. O kocaman parlak ay. Ay geceleri gökyüzünü nazikçe aydınlatır. Ama o güneş gibi kendi ışığını yapamaz. O sadece güneşten gelen ışığı bize yansıtır. Tıpkı parlak bir aynanın ışığı yansıtması gibi.
Ayın farklı halleri vardır, değil mi? Bazen incecik kıvrık bir muz dilimi gibi, bazen yarım bir simit gibi, bazen de kocaman yuvarlak ve parlak bir pizza gibi görünür. Ay neden böyle farklı şekillerde göründüğünü biliyor musunuz? Çünkü o da dünyanın etrafında dönerken bize hep farklı bir yüzünü gösterir. Tıpkı bir topun etrafında dönünce farklı yerlerini görmek gibi. Ay dede bize geceleri yolumuzu bulmamız için ışık tutar ve bazen ona bakıp ona bir şarkı söylemek isteriz.
Ayın etrafında pırıl pırıl parlayan minicik minicik noktacıklar var bir de. Onlar da yıldızlar. Sanki simsiyah kadife bir örtünün üzerine serpiştirilmiş parlayan elmaslar gibiler. Her bir yıldız aslında kocaman bir güneş gibi. Ama bize o kadar uzaktalar ki küçücük minik noktalar gibi görünüyorlar. Tıpkı uzaktan gördüğünüz bir karınca gibi. Sayısız yıldız var gökyüzünde. Hepsini saymak imkansız. Geceleri gökyüzüne baktığımızda bazı yıldızlar bir araya gelip farklı şekiller oluşturur. Mesela büyük ayı, küçük ayı gibi takım yıldızları vardır. Acaba her bir yıldızın kendi bir hikayesi mi var? Yıldızlar sence neye benziyor? Belki de her biri küçük bir dilek tutmak için bekleyen birer fenerdir ya da uyuyan minik perilerin ışıkları. Geceleri gökyüzüne bakıp onlara el sallamayı unutmayın.
Gökyüzünde başka neler var biliyor musunuz? Bazen yağmur dindikten hemen sonra güneş yeniden parladığında gökyüzünde rengarenk bir köprü belirir. O da gökkuşağı. Tam yedi rengi vardır ve bize büyük bir neşe verir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe ve mor. O kadar güzeller ki sanki sihirli bir ressamın fırçasından yeni çıkmışlar gibi dururlar. Bir de kuşlar var tabii. Cıvıl cıvıl öten, özgürce kanat çırpan kuşlar. Bazen kocaman uçaklar görürüz, bulutların arasından geçerken ne kadar da küçük görünürler değil mi? Hatta geceleri birden hızla kayıp giden bir ışık görürseniz, o bir kuyruklu yıldız ya da kayan bir yıldız olabilir. Aslında onlar yıldız değil, meteor denilen küçük taşlar. Ama çok hızlı hareket ettikleri için sanki kayıyormuş gibi görünürler. İşte o anda bir dilek tutmayı unutmayın. Gökyüzü aslında kocaman bir oyun alanı gibi. İçinde bin bir çeşit güzellik ve sır saklı.
İşte böyle sevgili çocuklar. Gökyüzü ne kadar da harikalarla dolu, değil mi? Sabah bizi uyandıran güneşten, geceleri parlayan aya, ışıl ışıl yıldızlardan pofuduk bulutlara ve rengarenk gök kuşaklarına kadar her biri bize farklı bir güzellik sunuyor. Her baktığınızda yeni bir şeyler keşfedebilirsiniz. Belki bir bulutu bir file ya da bir sincaba benzetirsiniz. Belki de en sevdiğiniz yıldıza özel bir isim verirsiniz. Ya da bir gökkuşağının tüm renklerine hayran kalırsınız.
Şimdi sıra sizde. Bir dahaki sefere dışarı çıktığınızda ister sabah ister gece olsun, başınızı usulca kaldırıp gökyüzüne bakın. Gökyüzü size fısıldayan bir hikaye kitabı gibi. Orada gördüğünüz her şeyin bir sırrı, bir güzelliği ve size anlatmak istediği bir masalı var. Belki de siz kendi masalınızı yazar, kendi gökyüzü oyununuzu oynarsınız. Unutmayın, gökyüzü her zaman orada, sizi bekliyor. Bir sonraki bölümde görüşene kadar gökyüzüne bakmayı, hayal kurmayı ve yüzünüzden gülücükleri eksik etmemeyi unutmayın. Kocaman sevgilerimle, hoşça kalın sevgili minik kulaklar.